Şimdi ustam başladı. Şimdi Lübnan künefesi yapacağız.
Ben
Bu kadayıf mı oluyor?
Evet.
Biraz
Peynir, peynirli kadayıf.
İçinde peynir de var.
Yok.
He. Evet, şu an ustam peyniri doğruyor. Kadayıfı ustam makineye vurmuş, bayağı ince un gibi olmuş. Peyniri de bol bol koyuyor. Malını esirgemiyor.
Burada kaç kilo peynir var?
İki kilo.
iki kilo.
Fazla değil mi abi?
Evet.
Kadayıf ne kadar burada?
Bir buçuk.
Bir buçuğa iki kilo peynir.
Üste kadayıf gelecek mi?
Yok.
Üste kadayıf gelmiyor.
Yok, gelmiyor.
İlginç.
Bu peynirin markası ne? Eriyen peynir mi? Ne peynir oluyor? Keçi peyniri mi? İnek peyniri mi?
Şey, inek peyniri.
Ne kullanıyorsunuz? İnek peyniri.
Aynen.
Bu Lübnan künefesine de inek, inek peyniri yakışıyor değil mi?
Evet.
Ustam inek peyniri olmazsa satmam, kullanmam dedi. Hazır mı abi? Eline sağlık. Kaç dakika pişecek abi?
on beş dakika sonra.
on beş dakika.
Şimdi künefemizi ocağa koyduk.
هذه فوق ما مش كمان؟ لا بعد
Bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak.
بس جيب له سكين.
جيب له القطع، جيب له القطع.
لسه لسه. لا بس جيبه يمكن هيك ولا فلا.
Tamam.
نجيب لك الأكل؟ Dur biraz şimdi.
Lübnan künefesi değil mi bu?
Bekle.
Evet abi.
Biraz bekle.
Bekle.
Altta peynir, üstte ince çekilmiş un gibi kadayıf. Şöyle nar gibi kızarmış, biraz sonra şerbet verilecek.
Şunu tereyağlı.
يعني حاجته وين حاجته.
Özel makinesiyle ince bir şerbet verildi.
هلا قريش شربات.
Şu an baş...
Bu tereyağı mıydı?
Evet.
Şunun şerbet.
Hmm. Önce tereyağı geldi, pardon.
Ama bu ne şeker? والله تموت هذا صحني مو
Yani.
Tamam şimdi böyle hazır. Aşağıda göstereyim.
Önce tereyağı, sonra güzel bir şerbet geldi. Bu şekilde Lübnan künefemiz hazır. Şimdi aşağı gideceğiz. Dilimleyeceğiz. Güzel bir servis yapacağız. Afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Künefeyi hazırladı. Bu malaktan aşağıya tezgaha doğru geliyor. Sürecek mi Ali abi?
Bunları keseceğim abi.
Ustam ortadan güzel bir dilimini açtı.
Abi merdiven var mı çıkıyor?
Ustam merdivenle çıkmıyor. İnek peyniri mi bu abi?
Evet abi, peynir inek.
Boyumu geçti abi.
Daha çekiyor abi, merdiven de var, merdiven çekiyor.
Bir merdiven şey sandalye getirsene. Getir getir getir. Çık abi.
Tamam.
Fıstık geldi.
Antep fıstık.
Lübnan künefemiz. Dur bir dakika, koyma abi, koyma.
Sağ olasın abi.
Al bunu al. Ne kadar abi bu şekilde?
Abi bunlar bir porsiyon elli lira abi.
Bir bir porsiyon elli T L, kilosu iki yüz lira.
Kilosu iki yüz. elli lira. Evet. Evet.
Tamam.
Versiyon göstereyim mi?
He?
Versiyon nasıl yapıyorum?
Onu da göster.
Tamam.
Bir dakika.
Abi bize
Bir dakika. Şunu bir düzelsen abi. Evet. Sünecek mi abi bu?
bu çok.
Abi bundan versiyon şöyle elli lira abi.
Bir porsiyon bu şekilde elli T L.
Evet.
Elinize sağlık.
Sağ olasın abi. Bizim Hudari tatlısı.
Hüdari tatlısı diye mi geçiyor bu?
Evet abi.
Elinize sağlık.
Sağ olasın abi. Eyvallah.